Müceddere pilavı ve zade kebabı. Yiyen var mı daha evvel yapan, bilen, bu isim altında rastlayan?
Sade kebap yok.
Valla ben de bu isim altında yememiştim. Duymuştum ama bizim programımızda hiç yapılmamıştı.
Size şöyle ikram edeyim.
Hangi yöreye aitti canım?
Çanakkale yöresine aitmiş Zuhal Hanım.
Hah, Çanakkale var aramızda ama
Ben hani arkadaşım yaptı, beğendim. Ee, sonra sordum ki o da internetten bulmuş ve Çanakkale yöresine ait demiş.
bir müceddere yapmadın da yiyelim.
Orada iftarda, iftardaymış. Ha, müceddereyi mi sordunuz? Zade kebabını söylüyorum mu?
Ben müceddereyi diyorum.
Özür dilerim. Mücedde Osmanlı mutfağından geliyor. Aslında Kilis'te de yapılıyor.
Mücedde, müceddere diyorum.
Müceddere.
Biz bunu o şekilde isim biliyoruz. Biz de bunu mercimekli bulgur pilavı olarak biliyoruz biz bunu.
Ama bunun e, yapılışı e, pila, şey, bulgurla mercimek, mercimeği önce haşlıyorsun, sonra bulguru
Arap tabii canım.
Evet, evet.
döküyorsun, pişiriyorsun.
Biz de öyle yapıyoruz.
Sonra soğanın yağını ayrıyeten kavurup üstüne döküyorsun, karıştırıyorsun.
Evet, biz de ama biz öyle demiyoruz. Biz de mercimekli bulgur pilavı diye, diye geçiyor bizde de. Biz de o şekilde yani biliyoruz.
Ya siz öyle diyebilirsiniz. Bu da kilise özgü, bunun adı da bu. Müceddere diye geçiyor.
Değişmiş ismi.
Her yörenin değişik.
İsim değişmiş.
Her yörenin ayrı farklı bir şeyi var, ismi var.
Aynı şeyi değiştiriyorlar. İsmi, isim değişikliği oluyor yani.
Aynen öyle, isim değişikliği olabilir.
Yani.
İkram edeyim. Hemen ben müsaadelerinizi istiyorum.
Salataları getir anneciğim.
Salatayı getireceğim.
Hemen getir yavrum.
Yemekler aynı yemekler, sadece ufak bir değişiklik oluyor, ismi değişiyor.
Evet, ismi.
Yani evet. Biz bunu çok yaparız çünkü.
Evet, bunu biz de yaparız ama merci, mercimekli pilavı.
Hangisini? Şey, zade kebabını. Ha şey pilavı.
Ama zannediyorum ki mercimek haşlanmamış, suyu dökülmemiş çünkü esmer olmuş. Bu bulgur bu kadar esmer olmaması gerekir.
Böyle yapılıyor bu.
İçeride bir sessizlik var ama inşallah hayra alamettir bu. İnşallah beğendikleri için yiyorlardır. O yüzden susmuşlardır.
E, mercimek haşlandı mı emin misin?
Haşlandı tabii. Nasıl haşlanmadı?
Kara suyu döküldü.
Bir de bulgur tane tane olması lazım bunun içinde.
Ben kendim başındaydım ocağın. Kendim karıştırdım.
Neden bu kadar esmer oldu?
E, mercimek var içinde.
Olsun. Böyle bu kadar esmer olmaması gerekir.
Mercimeğin rengi
Biz bunu çok yaparız.
Haşlarken ben oradaydım. Kara suyunu döktü herhalde değil mi haşladıktan sonra?
döktü.
Tabii. Dökmesi lazım. Dökmüştür.
Sonuçta içinde mercimek var. Rengi esmer olacak tabii.
Olsun güzelim, mercimek olsun. Biz bunu çok yapıyoruz. Bu şekilde bu kadar esmer olmaz bu pilav.
E buraya bir soralım onu o zaman.
Akdenizli yeşillikli salata.
Pilavı ben hiç beğenmedim. Biraz lapa ve rengi bu şekilde olmaması lazım kesinlikle. Ana yemekte çok ağır geldi bana. Bilmiyorum artık yağından mı ağır geldi.
Lapa değil. Neresi lapa? Allah aşkına tane tane duruyor bulgurlar.
Yok, pilav bana lapa geldi. Gerçekten söylüyorum.
Bana da aynı şekilde ama şey, yemek çok güzel olmuş. Ben beğendim.
Yemek biraz ağır geldi bana.
Nesi ağır?
Yok, bana tuzu falan yok.
Yağı sanki ağır geldi.
Yağı mı?
Ben beğendim.
Yağda pişiyor. Yağda olacak. Kızarıyor patlıcanları.
Olabilir ama ağır geldi. Bir ağırlık var.
Pilavın bir de tuzu yok.
Hah, bugün de bir tuza rastladık. <laughs> Tuzu yok. Peki pişimi nasıl? Lapa dedi Hatice Hanım.
Biraz lapa. Biraz, evet, biraz lapa.
Biraz lapa. Hatice Hanım'a yemeğin ağır geldi, beğenmemiş. Ama Özden Hanım beğenmiş.
Yo, yemeği beğendim. Evet, yemek güzel olmuş ama
Yemek güzel.
Afiyet olsun.
tuzu ve biraz da yumuşak olması.
Bir şey söyleyeceğim hayatım. Şimdi biz bilmediğimiz için pilavını araştırdık internetten.
Tabii buyurun.
Üzerine küp küp soğan doğranıyor, içine kişniş koyuluyor.
Kişniş hiç duymadım Zuhal Hanım.
Ha, oradaki tarifte var.
Kişniş hiç duymadım.
Ha. İşte ben de bilmediğim için baktım.
Yani ben şöyle, e, biz bu pilavı normalde göz kararı yapıyoruz.
Ben de bilmiyorum.
Aa, kusura bakmayın size pilavını sonra verdim.
Rica ederim. Salata.
E, internetten baktım ve yok, e, internetteki kanalda kişniş hiç yazmıyor ve şöyle...
Peki. Pardon böldüm. Hatice Hanım diyor ki bunun rengi niye kara?
Estağfurullah.
Dökmedi mi suyunu diyor.
Yok hayır dökmedim ama internette salçasız müceddere diye
Ben
Gördünüz mü?
yazarsak yok
döktün sandım.
Dökülmemiş.
Dökmedin mi?
dökmedim, böyle oluyor.
Çünkü bu şekilde olmaz.
Haşladığın
Mümkün değil.
Yani şöyle haşlanıyor, aynen öyle mercimeği içine koyuyorsunuz.
suyuyla mı oluyor mercimek?
İnternetten bakabiliriz salçasız müceddere diye isterseniz.
Ben döktün sandım.
Çünkü hani
Bir saniye, o ayrı. Şimdi sen her halükarda şeyin yeşil mercimeğin suyunu dökmedin mi yani?
yeşil mercimek yapar, yaparken döküyorum ama bu pilavı yaparken dökmüyorum. Dökülmüyor.
Ne oluyor o su?
Yani bulgurla birlikte pişiyor.
Olmaz. O yüzden rengi böyle olmuş.
Haşladığı suyun içine koyuyor bulguru.
Hmm. Ha, bilmiyorum.
Tarif öyleymiş.
Bulursanız
Valla bir şey diyemeyeceğim bu
Demek ki
gerçekten öyle.
konuda çünkü
tarif öyle.
Yok yalan değil.
bilgim yok.
E, internetten bakarsak eğer
Yok yok. Bazı tarifler şimdi normalde yeşil mercimek haşlanınca o suyunu dökmek lazım ya, hem ağırlaştırıyor tadını hem de rengini.
yemek yaparken doğru. Evet ben de döküyorum e, yeşil mercimeğin yemeğini yaparken erişteli.
Ama böyle diyorsun.
E, ama pilavı annem hep böyle yaptığı için ben de internetten tekrar bakmak istedim.
Peki. Peki. Nasıl buldunuz Sedef Hanım?
Pilavınızı beğenmedim, lapa olmuş.
Afiyet olsun.
Hem e, rengi kara olmuş.
Hı hı.
Yemeğinizi beğendim, güzel, etiniz güzel pişmiş.
Afiyet olsun.
Ee, salatanızda bir tatlımsı bir şey var. Ee, şekerli gibi sanki.
Nar ekşisi.
Nar ekşisi o.
Nar ekşisi.
Yani çok fazla katılmış herhalde, fazla bana tatlı geldi.
Nar ekşisi. İki tatlı kaşığı koydum ama fazla.
Fazla gelmiş çünkü bana tatlı geldi. Ama pilavınızı beğenmedim, yemeğinizi beğendim.
Afiyet olsun.
Salatanızı beğenmedim.
Pilav da tane tane olacak bir pilav değil. Ee, nerelisiniz bu arada?
Biz bunu yaparız. Ben Ankaralıyım.
Ankaralısınız.
Biz bunu çok yaparız. Çünkü ben kendim de çok yaparım.
Biz de çok yaparız.
Ve tane tane olur, bembeyaz olur
Ankara'ya Ankara'ya şey.
Ve
bulgurumuz.
Ama müddet, müddet, mücettere başka
Mercimekli pilav derler.
Mücettere.
yani soğanlı kişnişli mi yapıyorsunuz?
Ben hiç bunda soğan göremedim.
İçine doğradın.
İçinde soğan var.
soğan var var.
Şöyle e,
Üstüne konuluyordu bizim gördüğümüz
Soğan var.
pilav piştikten
tarifte.
Ben göremedim.
sonra e, e, yağı kızdırıyorum. Soğanı içine atıyorum.
Ha sen içine.
Zaten bol soğanlı yok, yağın içine atıyorum.
Oradaki tarifte üstüne konuldu.
Yağ ile soğanı birlikte tekrar pilava koyuyorum.
Ben soğan göremedim ha.
Peki siz nasıl buldunuz Şener Hanım?
Yani
Ben pilavı e, lapa buldum.
Ben soğan göremedim.
ama tane tane olacak bir pilav değil.
Beğenmedim. Ama t- yemeğini beğendim.
Bu pilav tane.
Etin çok güzel pişmiş.
Afiyet Afiyet olsun.
Tam ağzıma göre. Yani dağıldı.
Sevindim.
Mercimek görür görmez anladım ki bulgura kara suyunu vermiş. Biz yapıyoruz, devamlı yapıyoruz. Bulgurun kendi bir rengi vardır. Mercimeği de süzersin, kara suyunu atarsın. O şekilde olmaz.
Bulgur pilavının öyle olmayacağından ben çok eminim. Gelinimiz itiraz etti ama olmaz. Yanlışı var, yanılıyor.
<laughs> Evet.
Salata nasıl?
Salatayı pek beğenemedim.
Afiyet olsun.
Çok mayhoş şey.
Yani salatayı ekşisinden dolayı mı beğenemediniz?
Ekşisi geldi, tat alamadım salatadan.
Tat alamadınız. Oysa ki içinde nane var, dereotu var, kuzu kulağı var.
Alamadım. Ama yemeğini beğendim.
Salata bana göre biraz ölmüş kızım.
Afiyet olsun. O marketin azizliğine uğradık diyebiliriz.
Vallahi onu ben bilemem, ölmüş.
Çünkü gerçekten hani sosunu yaptım, getirdim. Yağını bile mutfakta koydum, getirdim. Hani
Solgun muydu böyle geldiğinde?
öyleydi Zuhal Hanım.
Şimdi böyle bazı şeyler evet marketlerde olmuyor. O doğru olabilir, o kısmı alışveriş artık bizim arkadaşlarımız yapıyor ama siz ne yazarsanız listeyi onu alıyorlar.
Doğru, evet, aynen.
Ama tabii çok çok taze midir değil midir onu bilemeyeceğim. Görürüz mutfakta ama dediğin gibi belki sirkeli suda çok beklediğinden veya zaten çok çok taze aman aman yemyeşil olmadığından da olabilir.
Tamam.
Doğrudur, çok problem değil. Siz nasıl buldunuz salatayı?
Yemeği beğendim. Pilav dediğim gibi.
Yok salatayı salatayı.
Ha, salatanın ekşisi tam tuzu yok.
Onları söylemiştiniz.
Hmm.
Aa.
Ekşisi çok güzel.
Ben de ekşisini beğendim. Benim hoşuma gitti.
Evet, ekşisi, ekşisi
Ekşisi
Ya bir de zengin salata.
çok güzel.
Afiyet
Yani dereotu kuzu kulağı farklı.
Ekşisi var da tuzsuz.
Hep aynı şeyleri koyuyorlar. Bir marul, renksiz domatesi doğrayıp getiriyorlar.
Ben şunu
Ben beğendim salatayı. Nar ekşisi biraz kaçmış.
Yok, o kadar
Fazla
Doğru ama.
şey dağılmamış, o kadar e,
gelmiş nar ekşisi.
Yok solmamış o kadar, yok.
solmamış da sadece tuzu.
Sadece nar, nar ekşisi fazlaydı. Böyle şekerimsi
Nar ekşisi.
Zaten servis yaparken
tadı oldu.
alabilir miyim şey tabağınızı?
tuzunu, sosunu koyuyor salatanın.
Yok çok ölmemiş zaten salata. Bir tek Hatice Hanım
Yani
Salata
Yo yo o kadar
yaptı o yorumu.
ölmemiş, o kadar ölmemiş.
kötü değil. Yani şey ben o yani sadece kuzu
hayır solmadı.
ölmüş ben dedim ama kendisi de
kulağında ve
Az gelmiş.
kabul etti.
nanede kuzu kulağı ve
Hayır, şimdi bakın mor yapraklılar zaten birazcık şey durur, soluk durur.
soluk.
Soluk duruyor.
Onlar öyle çok yemyeşil olmaz zaten. Onu hep karıştırıyor.
Kayıtta
Tamam,
Evet.
izlersiniz.
bilincindeyim, farkındayım ama kendisi de kabul etti zaten.
Hayır, Akdeniz
Geldiğinde o şekildeydi onlar dedi. Demek ki var bir şey ki kabul ettin.
Akdeniz yeşil, e, Akdeniz salatası için değil. Sadece kuzu kulağında ve e, nanede biraz e, solukluk vardı.
Tamam, benim gözümden kaçmadı onlar demek ki.
Onları ayık, hayır ayıkladım. Onları görmenizin yani salatanın solmuş şeyini kabul etmiyorum.
Önce kabul ettin kızım.
Hayır şöyle <laughs> bırakıp geliyorum.
Ona bir şey yapamaz ki. Mutfakta ne varsa onu yapıyor. Elinde olan bir şey değil o.
Şu kasenizi alabilir miyim?
Ya o beni ilgilendirmez. Ben de söylemek
Nasıl?
Şunu alabilir, kasenizi, salata kasenizi
durumundayım.
Tabii tabii.
alabilir miyim?
Buyurun.
Solgundu ama ben onları elimden geldiğince ayıkladım.
Şimdi burada morlar var. Şeyle hangisi solgun? Bunlar zaten bu renk olur.
Zuhal Hanım solgunları doğramadım.
Salata fazla solmamış.
Ha, doğramamış zaten.
Öyleydi. Hani solgunlar vardı, içlerinden
Zaten bunlar bu renk olur.
Ayırdı Zuhal
Fazla
ayıkladım.
Hanım onu.
Bana öyle geldi.
doğramamış, yani fazla
Ayırdım diyor.
Ayırdım aynen.
solmamış.
Hani solgundu, ben iyilerini ayırdım.
Alabilirsin sen canım tabak. Tabakları al canım.
Solgun değil. Sadece şey, e, tuzsuz geldi bana.
Şöyle sizin servisinizi alayım.
Eline sağlık kızım. Hepsi güzel olmuştu.
Afiyet olsun. Salatanı alacağım anne.
Tamam. Al. Çok güzel olmuştu.
Yani evet soluk tarafları olabilir ama hani onu içine koyup koymamak da onlara bağlı. Yani koymadım diyor.
Yenmeyecek kadar da değil yani Zuhal Hanım.
Kimileri koyuyor maalesef sarı sarı çürük çürük ama ben öyle bir şey göremedim. Akdeniz yeşilini vermiş olduğu mor yaprakları zaten birazcık sarı olur, birazcık şey olur.
Aynen.
Çok ben öyle görmedim yani tabağında.
Bana sanki salata biraz erken yapılmış da
Onun özelliği o zaten mor olması.
Hayır.
sönmüş gibi geldi.
Yeni koydum dedi ama.
Hatice Hanım sosunu servis yaparken koydu.
Hayır, sosunu
Sosunu daha önce dökmedi ki. Zaten başa baş yetiştirdi. Salatayı da en son yaptı, hazırladı.
Yok, salata güzeldi. Dediğim gibi ekşisi de tamdı.
Yok, salata güzeldi, tuzu yoktu.
Tuzu yoktu sadece, o kadar.
Salata solmuş diyor ya. Bana diyor ki salatanın solduğunu kabul ettin diyor. Salata soluktu evet ama şöyle bir durum vardı. Ben onların soluklarını attım. Ana yemeği beğendiler. Etin tam ağzımıza göre olmuş dediler. Bunlar da beni çok mutlu etti.
Nar ekşisini fazla kaçırdığı için çok tatlı geldi bana, şireli geldi ama kendileri iddia etti bu bu şekilde olur diye. Yeşili erimişti içinde. Yani beğenmedim onu da.
Yeşillik de bana sanki bir önceden hani sosunu dökersin de bir kenarda bekler ya, öyle gibi geldi.
Yo, ben salatayı beğendim. Ekşisi yerindeydi. Yalnız salatanın da tuzu, hiç tuz yoktu salatada. Salatada bir sorun yoktu.
Ben e, salata sönük dediğim zaman tamam marketin azizliğine uğramış olabilirim, biraz sönüktü dedi. Sonra Zuhal Hanım e, o değil, sönük değil falan deyince gelin hanım döndü, çevirdi.
Bilmiyorum, belki heyecandan onu söylemiş olabilir gelin hanım. Ama hiçbir sönüklük bir şey yoktu. Sadece bir tuzu eksik eksikti. Tadı e, ekşi olarak yerinde, ekşisi yağı yerindeydi.
Salatası iyiydi, diriydi, ezi, ezik falan değildi yani, çökmemişti. Sadece tuzu eksikti salatanın. Ben tad alamadım ama salatanın diriliği güzeldi.
Telaffuz edemiyorum. Çok değişik bir tatlı, gelsin göreceğiz şimdi de.
Hangisi tatlı? Frambuazlı, irmik.
Evet.
Frambuazlı irmik tatlısı.
Söyleyebilsem çok şey söyleyeceğim de söyleyemiyorum, dilim dönmüyor.
Frambuazlı mı takıldınız?
<laughs> Evet.
Sedef Hanım pilavın lapa olmuş dedi ama ben pilavımda lapalık göremiyorum. Çünkü benim pilavım böyle olur. Benim annem yıllardır bunu yapıyor. Bu pilavı yapıyor ve bu pilav böyle. Ayrıca hiç de baktığım zaman lapa gibi göremiyorum.
Müceddere e, adı değişmiş olabilir ama bizim e, yöremizde e, yeşil mercimekli pilav derler. Her yörenin değişik adı vardır. O, onu da onunla öyle koymuşlar. Tadını ben beğenmedim. Tadı e, şeydi, lapaydı, tuzsuzdu. Ben e, hoşuma gitmedi.
Biraz lapaydı ve hiç tuzu yoktu. Yani biraz daha diri olabilirdi. Tuzu da yerinde olsaydı güzel olabilirdi. Pilavı ben beğenmedim.
Yeşil mercimekli bulgur pilavını beğenmedim çünkü lapa olmuştu ve kara olmuştu. Mercimeği çok haşladığı için e, mercimek dağılmış ve kabuğu kalmıştı. Onu beğenmedim, sulu olmuştu.